Şimdi de ikinci oyunumuz, Kuşku. Yazan Alven Wasley, radyoyu uygulayan Metin Şener. Yöneten Yaşar Ürük. Ses kayıt Yılmaz Öğüt. Teknik yapım Savaş Erhan. Efektör Osman Keykubat. Yapımcı Aygül Ordu. Oyunda rol alan sanatçılar Songül Hülya Savaş Gürkan, Erdoğan Gürol Tombul. Bu bir İzmir Radyosu yapımıdır.
Songül! Songül!
Geldim canım, geliyorum.
Yahu bizim kahveye ne oldu karıcığım? Ne yapıyorsun mutfakta?
Bekle. Ne erteleci insansın canım. Ay şu Fatma Hanım'ı keşke alıkoysaydık yarına kadar. Acelen neydi bilmem ki. Al bakalım. Pek köpüklü olmadı ama.
Zararı yok karıcığım. Oh, eline sağlık.
Yemekle bulaşıkla aramın iyi olmadığını biliyorsun. Elim ayağım dolaşıyor.
Fatma'ya söyleseydin kalırdı. Dün konuşurken ağzını bile açmadın, şimdi de şikayet ediyorsun.
Aha, öyle ya. Sen kadını çağır, bana sormadan hesabını kes. Tam giderken ağzını bile açmadın diye bana çıkış.
Tamam tamam, bırak artık, oldu bir kere.
Bilmiyorsun, son günlerde pek sinirliydi. Ödü kopuyordu senden.
Benden mi? Neden? Yahu benden daha yumuşak, daha hoşgörülü bir adam görmüş mü acaba?
Ha, hadi hadi Erdoğan, ağzımı açtırma benim tam gider ayak. Nedir o okuduğun kitap?
Ha bu mu? Elime geçen cinayet romanlarının en güzeli.
Adı ne?
Neyin?
Elindeki kitabın canım.
Trendeki vampir.
Ay pek korkunç bir şey olsa gerek.
İyi ya işte, güzelliği de buradan geliyor. Doğrusunu istersen sinirleri pek sağlam olmayanların yola çıkmadan önce okuyabilecekleri bir kitap değil ama insan severse tiryakisi oluyor.
Ay aman aman, olmaz olsun. İnsan tüylerini ürpertiyor.
Canım uydurma olduğunu bildikten sonra ne önemi var? Hem çocuk değilim ki korkayım.
Yazık, vallahi çok yazık.
Neymiş yazık olan?
Düşünüyorum da şuraya yerleşeli topu topu birkaç ay oldu. Evimizi özene bezene döşedik. Eksiğimizi gediğimizi tamamladık. Birden bu Avrupa gezisini çıkardın.
Karıcığım çok gezen çok bilir derler.
Ay of, of. Ah aman şuraya bir ilişeyim. Şu pembe koltukları, gülistan halıları seçinceye kadar ayağıma kara sular indi. Tam oh diyeceğimiz sırada... Of, bir tuhaf adamsın sen.
<laughs> Tuhaflık bunun neresinde canım? Dünyada görülecek çok şey var. Sonra bizim firmanın kumaşlarını da pazarlayacağım biliyorsun. Bir taşla iki kuş yani. Fena mı?
Ayol okumuyor musun? Trafik kazaları, savaşlar, olaylar, kan gövdeyi götürüyor. Ay Allah saklasın.
Büyütüyorsun. Olup olacağı 15 gün. Dönüp dolaşıp geleceğiz. Nedense bir yerde sürekli oturdum mu ruhum sıkılıyor.
Şu evi yazı güzel olurmuş diye tuttuk, yaz bir türlü gelemedi. Etrafta da incin top oynuyor. Hani insanı kıtır kıtır kesseler insanın sesini duyan olmayacak.
Yani <laughs> orası öyle.
Hem artık vazgeçemeyiz. Biliyorsun bavullar toplandı, biletler alındı.
İş işten geçtiğini ben de biliyorum. Ama düşündüklerimi söylemeden edemiyorum.
Bir düşünsene Songül. Paris, Brüksel, belki Madrid'e bile gideriz. Boğa güreşleri, matadorlar. Kim bilir ne kadar güzeldir.
Güzellik bunun neresinde ayol? Adam kalkıyor kılıcıyla zavallı hayvanı öldürüyor. Tabii yardımcıları yorduktan sonra. Ay aman aman, ben Madrid'e falan gitmem.
<laughs> Tamam karıcığım tamam. Gitmeyelim, gitmeyelim olur.
Ay şu cinayet romanlarını da bırak Allah aşkına.
Yo, herkesin bir merakı var, benimki de bu. Hem ne var bunda kızacak?
İnsanın sinirlerini alt üst eden, sabahlara dek uykusuz bırakan merak olmaz olsun.
Yani şimdi sen sinirlerimin bozuk olduğunu mu söylemeye çalışıyorsun?
Değil mi yani? En ufak gürültüde yerinden fırlayan sen değil misin ha?
Hadi hadi, bana iftira edeceğine kendine bak. Hem bu ne heyecan ya? Görüp duyan da hep korku içinde yaşadığına hükmeder.
Senin yüzünden evde hangi kitaba el atsam kan gövdeyi götürüyor. Bu kadar dayandığıma şükrediyorum.
<laughs> Güldürme beni Allah aşkına. Canım alt tarafı hepsi uydurma, hepsi hikaye.
Öyle diyorsun ama benim yerimde hangi kadın olsa çoktan aklını oynatırdı. Bu çeşit romanlardan nasıl zevk alıyorsunuz anlamıyorum.
Zaten anlasam bu kadar söylemezdin.
Ay aman aman, uzak kalsın.
Öyle deme karıcığım. Cinayetin kimin tarafından işlendiğini tahmine çalışmak, kitabın sonu gelinceye kadar doğru olup olmadığını görmek. Az heyecan, az zevk mi bu?
Ne diye zaman harcıyorsun? Sonunu okuyup merakını gideriver.
<laughs> Amma da yaptın. O zaman heyecan mı olur karıcığım?
Sonra bu kitaplara verdiğim paraya da yazık.
Yo, cinayet romanlarının iyisi var, kötüsü var. Saçma sapan maceralarla şişirilmiş kitaplara senin kadar ben de kızarım. Fakat şöyle kurnazca düşünülmüş, ince ince ustalıkla işlenmiş, hiç iz bırakmamış cinayetler yok mu? Bayılırım doğrusu.
Ay sen konuşurken yüzünün ifadesine bakıyorum da adeta korkuyorum. Sanki cinayeti düşünen sensin. Seninle aynı çatı altında yattığımı düşündükçe ürperiyorum.
Yapma ya.
Bunda gülecek ne var?
<laughs> 8 aydır beraberiz karıcığım. İlk kez duyuyorum.
8 aycık. Evet, yılı bile dolmadı.
Ne o, sana çok mu uzun geldi?
Hem de çok.
İnsanın canı sıkılırsa günler uzun gelir tabii.
Ama sözü saptırma şimdi, onu demek istemedim.
Öyleyse.
Bazen seni yıllardır tanıyormuş gibi hissediyorum. Bazen de bana büsbütün yabancı geliyorsun.
Ama neden?
<laughs> Neden demez mi? Geçmişinden bana hiç söz etmedin de ondan.
Haksızlık ediyorsun ama. Hani geçmişimizle ilintili hiç soru sormayacak.
Orası öyle ama hiç de iyi bir fikir değilmiş. Bir kadının kocasının geçmişi hakkında bilgi sahibi olamaması zor. Hatta korkutucu bir şey.
Bunu sen istemiştin yanılmıyorsam. Anlatmak istediğimde elinle ağzımı kapatarak sus sakın bir şey söyleme. Seni olduğun gibi kabul ediyorum dememiş miydin?
Ay, evet ama...
Verdiğin sözden dönmek sana hiç yakışmıyor.
Canım zamanla her şey değişiyor. Bizler bile değiştik. Tanıştığımız günlerde duygularımızın içinde sanki kaybolmuştuk.
Belki de düşüncelerimizi açıkça söylemekten korkuyorduk. Gerçekleri öğrenirsek birbirimizi kaybedebilirdik.
İyi ya, hep böyle kal hayatım.
Ay yo yo, şimdi karı kocayız. Artık geçmişimizle ilgili her şeyi konuşabiliriz. Biliyor musun Erdoğan? Bensiz geçen o yıllarını inan biraz kıskanıyorum.
Hoppala, İnsan bilmediği, görmediği şeyleri nasıl kıskanır karıcığım?
Elimde değil.
Ya hani bu konuyu hiç açmayacaktık. Geçmişe bir sünger çekelim diyen sen değil miydin?
<laughs> Bendim ama o geçmişte kaldı. Şimdi her şey değişti.
Pekala. Bu kadar istiyorsan oturur konuşuruz. İkimiz de hayatımızı birbirimize anlatalım. Fakat bugün olmaz.
Fakat ne?
Yarın.
Yarın mı?
Evet, yarın otobüste.
Söz mü?
Söz olmasına söz de söylemedi demeyesin. Anlatacaklarım pek hoşuna gitmeyebilir.
Göze alıyorum. Gazeteleri getirdin mi?
Orada koltuğun yanında.
Ay aman ekini kaybetmeyelim. Kuponlar, yemek tarifleri falan var. Aa, aa, bu da ne?
Ne var? Ne oldu?
Ay iki kadının katili nerede? Bak, bak tam sana göre bir haber.
Biliyorum canım, biliyorum, okudum.
İşlediği cinayetlerden 30 yıl ağır hapse mahkum olan ancak akıl hastalığı yüzünden yatırıldığı hastaneden kaçan Mahmut Şengezer'in izi hala bulunamadı. Ay bu duruşması sırasında çılgınlıklar yapan adam değil miydi?
Evet o tabii.
Aa bak bak fotoğrafı da var. Aa <laughs> doğrusu yakışıklı adammış ha.
Kim bilir nerede saklanıyor.
E canım bayağı normal bir adama benziyor. Dur bakayım. Aa, aa bıyıkları olmasa tıpkı sen. Yahut da <laughs> senin bıyıkların olsa. Aman Allah'ım.
<laughs> Amma da yaptın.
Ay bu kadar benzerlik. Hayret doğrusu. Kimi öldürmüştü?
Karısıyla kayınvalidesini.
Ya nasıl?
Bıçakla tabii.
Tabii mi? Neden tabii?
Canım ben nereden bileyim? Böylesine söyleyiverdim. O anda eline bıçak geçmiş anlaşılan.
Sonra?
Sonra iki cesedi evin bodrumunda kazdığı bir çukura gömmüştü.
Aman yarabbi ne korkunç bir şey. Aa ben de hatırladım. Gömmeden önce yıkayıp dualarını da yapmış mıydı?
Karıştırıyorsun hayatım. O başka bir cinayetti.
Ama gazetede okumuştum.
Hayır dedim ya. Bu adam cesetleri gömdükten sonra ayrıca üzerine betonlamıştı.
Aa, pes doğrusu ayrıntıları bile biliyorsun. Peki sonra?
Sonrasını sen de biliyorsun. İşte şu gazetede izinin hala bulunamadığını yazıyor.
Yani demek oluyor ki şimdi elini kolunu sallaya sallaya ortalıkta dolaşıyor. Belki de buralardadır.
Yok canım. Kim bilir belki de ölmüştür.
Öf, şu gazeteyi elime almaz olsaydım elim ayağım titriyor. Oh.
Sıradan bir cinayet değildi bu.
Of, birazcık rahatladım. <laughs> Anlatsana.
Anlatayım. Bu adam Mahmut Şengezer, görgülü, okumuş, nazik bir adamdı.
Cinayetten sonra yapılan soruşturma sırasında bütün komşuları Mahmut Şengezer'in içine kapanık bir kişiliğe sahip olduğunu, ara sıra ruhsal bunalım içine girdiğini söylemişlerdi.
Düşünsene, bu adam şimdi ortalıklarda dolaşıyor. Belki otobüste, sinemada, tiyatroda yanımızda oturuyor. Belki lokantada bitişik masada yemek yiyor. Belki de... Ay aman Allah'ım, inşallah ölmüştür.
Herhalde. Yoksa şimdiye kadar çoktan yakalanırdı.
Ay aklıma kötü şeyler geliyor.
Ne gibi?
Ay düşün bir kere. Mesela birden kapı çalınıyor. Bu adamla yüz yüze geliyorum. Sen de evde yoksun. Ne yaparım?
Ne yapacaksın? Gelişime kadar beklemesini rica edersin.
Ay aşk olsun, böyle de şaka olur mu? Hem sen olayı bu adamı ayrıntılarıyla pek iyi hatırlıyorsun. Seni çok mu ilgilendiriyor?
Evet hayatım, çok. Ustalıkla işlenmiş cinayetler, akıl hastalıkları her zaman ilgimi çeker, biliyorsun.
Ay niçin ama niçin?
Canım eskiden beri böyleyim ben, değişemem ki.
Geçmişinden söz etsene bana.
Yo, bak otobüste demiştim, mızıkçılık yapma.
Ay, peki peki. Oh, şu gazeteyi de değiştireceğim. Yarın erkenden kalkmalıyız, yatalım bari.
Yok ya, saat 9'u 20 geçiyor. Tavuk gibi bu saatte yatılmaz ki. Hem benim yapılacak işlerim var.
Ne yapacaksın? Ne gibi?
Bir sürü evrak var, onları sıraya koyup kaldırmalıyım. Sonra biletlerle pasaportları yanıma almalıyım, etiketleri hazırlamalıyım. Daha kim bilir neler var.
Peki sen işine bak. Fakat lütfen çabuk ol, yalnız bırakma.
Biraz sonra gelirim.
Hah, şu gazeteyle oyalanayım bari. Geçici bir bunalım sonucu karısıyla kayınvalidesini öldüren, suçu sabit olduktan sonra akıl hastanesine kapatılan Mahmut Şengezer'in bir yıl önce kaçtığı hatırlardadır. Güvenlik güçlerinin aralıksız aradığı bu katilin yakında yakayı ele vereceği tahmin edilmektedir. Aman Allah'ım, ne korkunç. Of, evde okuyacak aklı başında bir kitap da yok ki. Hangisine el atsam aynı konular. Televizyonu açsam çoğu kanallarda vahşet, şehvet, yine cinayet. Şu radyolarda olmasa aklımı oynatacağım. Of, bari biraz müzik dinleyeyim.
Neyse, işleri yoluna koydum sayılır. Şimdi biraz dinleneyim.
Nedir o elindeki?
Bu mu? Hiç. Bavullara takmak için hazırladığım etiketlerden biri.
Ver bakayım. Aa, Erdoğan?
Söyle canım.
Sen bütün etiketleri böyle mi yazdın?
Tabii ya, ne yazacaktım?
İyi ama bunların arasında benim valizlerim de var. Ne diye Bay ve Bayan Terzioğlu diye yazmadın da yalnız kendi adını yazdın?
Al bakalım. Yahu bunun ne önemi var karıcığım? Ha Hoca Ali, ha Ali Hoca. Yeter ki eşyalarımız yolda kaybolmasın. Yoksa seni bırakıp gideceğimi mi sandın?
Ay yok canım, daha neler.
Fakat...
Fakatı makatı yok. Ya ne kadar heyecanlısın sen. Bu kadarcık şeyi büyütecek ne var?
Aman bilmiyorum.
Hadi hadi çocukluğu bırak. Dönüşte etiketleri istediğin gibi yazarım. Sen de minik ellerinle valizlere takarsın, oldu mu?
Teşekkür ederim. Ay, bankaya uğrayıp biraz para çektin mi?
Çektim, merak etme.
Terzi Lütfi'ye borcumuz vardı, ödedin mi?
Ha evet ödedim. Sana selam söyledim.
Ya Şefik Beyler? Sabahleyin geçerken onlara uğrayacağımızı söyledin değil mi?
Aa, bak onu unuttum.
Unuttun mu? Ama özellikle bunu söyleyecektin.
Affedersin hayatım, tamamen unutmuşum.
Şu halde yarın uğrayacağımızı bilmiyorlar.
Aşağı yukarı öyle.
Ama gücenecekler. Bir Allah'a ısmarladık demek gerekmez mi? Bu kadar dostluğumuz var.
Canım ne önemi var? Oldu bir kere. Dönüşte gönüllerini alırız. Tamam merak etme.
Ay şu kayıtsızlığına da şaşıyorum. İnsanlık hali bu. Gidip gelmemek, gelip de bulamamak var.
Neler kuruyorsun kafanda yahu? O kadar önemli mi?
Seni bilmem ama benim için önemli.
Nereye?
Şefik Beylere telefon edeceğim.
İyi. Et bakalım.
Aa, bu bozuk mudur nedir? Ötmüyor.
<laughs> Ötmüyor değil, ses vermiyor denir.
Aman her neyse. Neden ses vermiyor?
Kesik de ondan.
Ne? Kesik mi?
Evet, belki de arızalı. Benim yüzümden affedersin.
Ay, peki ne oldu?
Telefon müdürlüğüne uğradığım zaman bir süre kapatılması için yanlış tarih vermişim. Ben de farkında değildim. Otobüs terminaline telefon etmeye kalkışınca kesilmiş olduğunu fark ettim.
Bana niçin söylemedin?
Yarın nasıl olsa gidiyoruz, artık ihtiyacımız olmaz diye düşündüm. Bu saatten sonra telefon edeceğini ben nereden bileyim?
Ama telefon müdürlüğünden kimse gelmedi ki buraya kessinler.
Gelmelerine gerek yok karıcığım, merkezden kesiyorlar.
Sakın teller kesilmiş olmasın.
Aklına neler geliyor senin? Bizim telefonun tellerini kim keser?
Ay bilmem ki. Olabilir. Şuna bir baksana.
Baksam neye yarar? Anlamam ki. Belki de geçici bir arıza vardır.
Demek oluyor ki kimseyle görüşmemiz mümkün değil.
Orası öyle. Ama ne önemi var karıcığım? Şimdiye kadar birbirimize nasıl yettiysek bundan sonra da yeteriz. Şu bağ evinde yapayalnız olsak bile hatta bu fırsattan yararlanmalıyız.
Ne demek istiyorsun?
<laughs> Ya anlasana, ikinci bir balayı gibi. Hı? Piyanoda bir şeyler çalsana.
Piyano mu? <laughs> Ne çalayım?
Şöyle hüzünlü, romantik bir şey olsun mesela.
Hüzünlü mü? Neden hüzünlü?
Öf, öylesine söyleyiverdim işte. Hem ne fark eder canım? Bütün romantik parçalarda bir parça hüzün vardır.
Ah, nereden aklına geldi şimdi birdenbire?
Ne güzel çalıyorsun. Düşünsene hayatım. Bu piyanoyu belki de son kez çalıyorsun. Sevgili piyanona veda etmeden mi gideceksin?
Veda mı? Niçin böyle söylüyorsun ha? Dünyada başka piyano yok değil ya.
Hadi çal çal. Devam et.
Hoşuma gidiyor.
Gerçekten mi?
Çok. Biliyor musun? Seni seviyorum.
Sen ne dedin?
Seni seviyorum dedim.
<laughs> Beni kollarına al.
Güzelim, küçüğüm.
<laughs> Ben de seni seviyorum.
<laughs> Şu halimize bak ya. Bizi gören de 2 günlük evli zanneder.
Her zaman beraber olacağız değil mi Erdoğan? Söyle. Hiç ayrılmayacağımıza yemin et.
Elbette beraber olacağız karıcığım. Diyelim ki ayrıldık. Başka başka dünyalarda olsak bile yine seninleyim. Ömür boyu.
Ayrı dünyalar mı? Ne demek istiyorsun?
Hiç canım, laf olsun diye söyledim. Gelecekte bizleri nelerin beklediği bilinmez ki. Hadi hadi öp beni.
Sevgilim. Aa, bu cebindeki sert şey de ne?
<laughs> Bu mu? Neye benziyor?
Ay, aman Allah'ım, bir tabanca.
Nasıl da bildin?
Ay, alayın sırası değil.
Bravo.
Niçin cebinde taşıyorsun bunu?
Dünyanın bin bir türlü hali var karıcığım. Yola çıkıyoruz.
Fakat hiç taşımazdın, ilk defa görüyorum.
Genellikle çekmecede kilit altında bulunduruyorum.
Dolu mu?
Tabii. Boş tabancanın ne değeri var ki?
Peki senin silah taşımak için iznin, ne derler, ruhsatın falan var mı?
Doğrusunu istersen yok.
Ya bunu üzerinde görecek olurlarsa?
Kim görecek canım?
Onu bana ver, bende kalsın.
Sana mı? Hem de bu gece. Yo yo olmaz. Elinden bir kaza çıkabilir.
O zaman yerine koy, çekmeceye.
Peki peki, madem ki bu kadar istiyorsun. İşte büfenin çekmecesine koyuyorum. Aa, oldu. Şimdi için rahatladı mı? Aa, bak aklıma bir fikir geldi.
Nasıl, ne gibi?
Şefik Beylere çok ayıp oldu.
Ne oldu?
Yaş günlerine gidemedik biliyorsun. Suçluyuz. Yola çıkmadan küçük bir hediye ile gönüllerini alsak diyorum. Ha, ne dersin?
Aa, çok iyi olur. Aa, ama verecek neyimiz var bilmiyorum ki.
Balayında aldığımız 2 olta takımından birini verelim mesela. Balık avını çok sever bilirsin.
Aa, olabilir. Ama nerede?
Galiba bir sandıkta olacak. Bodrum'da. Saat kaç oldu kuzum? 10'a geliyor. Çıkarıp ambalaj yapalım ki sabahın köründe iki ayağımız bir pabuca girmesin. Hadi gel.
Hemen şimdi mi? Bu karanlıkta.
Şu çekmecede el feneri olacaktı. Onu da al ki önümüzü görelim.
Ay, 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 bunu bu gece yapmayalım Erdoğan, ne olur. Bu gece bodruma inemem.
Amma tuhaflaştın yahu. Sandığı açarken el fenerini kim tutacak? Ben takımları alayım. Şimdi geliyorum.
Ay ya Allah'ım, nedir bu başıma gelenler? Tabanca. Tabancayı alayım hiç olmazsa. Ay, işte buldum. Belki bununla kendimi koruyabilirim. Şu pasaportları da yanıma alayım. Gazete. Gazete neredeydi? Ay, bu fotoğrafta Erdoğan'a ne kadar benziyor.
Sadece bıyık farkı var. Ay, aman Allah'ım. Ay eyvah geliyor. Korktuğumu anlarsa mahvoldum demektir.
Hazır mısın?
Hazır mı? Niçin? Elindeki o koca tornavida çekiçle ne oluyor?
Canım oltalar sandıkta. Bununla açacağım tabii. Ne sandın?
Benim gelmem şart mı?
Şart tabii. Feneri kim tutacak? Hadi hadi tembellik yapma.
Ben bodrumlardan korkarım.
<laughs> Çok tuhafsın doğrusu. Ne var bunda korkacak? Neler oluyor sana Allah aşkına? Ellerin titriyor, yüzünde kireç gibi bembeyaz. Yoksa üşüttün mü ha? Hadi bırak bu saçmalıkları da beni dinle. Üzerine bir şeyler giy, bodrumda işimi bitirmeme yardımcı ol. Sonra da deliksiz rahat bir uyku.
Evet. Sonra da? Uyku mu? Ne uykusu? Ay, hayır.
Aa. <laughs> Hay Allah iyiliğini versin, şimdi anladım.
Neyi anladın?
Sen galiba hala şu tabancayı düşünüyorsun. Ben şimdi onu alır daha güvenli bir yere koyarım. Tabanca yerinde yok. Allah
Olmaz tabii. Şimdi gördün mü? Yeter artık, eller yukarı.
Allah. Ne biçim şaka bu? İndir. Çabuk indir o tabancayı elinden bir kaza çıkmadan.
Yaklaşırsan ateş ederim.
Yahu şeytan doldurur derler karıcığım, alayı bırak.
Alay malay değil, sakın indirme ellerini, hiç acımam.
Senin şaka anlayışın buysa.
Şakası falan yok bu işin, dediğimi yap.
Pekala, pekala. Emrine uymaktan başka çare yok galiba. Ama bu garip davranışının nedenini lütfen söyler misin?
Siz bunu benden daha iyi bilirsiniz Mahmut Şengezer Bey.
Ne? Ne dedin?
Mahmut Şengezer dedim. Karısıyla kayınvalidesini bıçak darbeleriyle öldüren, ikinci karısını şuracıkta aynı şekilde öldürmeye hazırlanan Mahmut Bey. Kendinizi çok kurnaz sandınız. Size duyduğum aşka güvendiniz, her sözünüze körü körüne inanacağımı sandınız değil mi? Sakın indirmeyin ellerinizi. Kaldırın kaldırın çabuk.
Ah, dinle beni hayatım. Yanılıyorsun. Sonradan pişman olacağım bir kazaya meydan vermeden... Hadi ver şu tabancayı bana.
Hayır. Şu dakikada hayatta oluşumu bu tabancaya borçlu olduğumu biliyorsun.
Demek ki hayatım gerçekten tehlikede. Madem ki beni bu duruma soktun, ne yapmak niyetindesin?
Karar vermedim henüz. Seni... Pardon, sizi o kadar sevmiş olmasaydım ne yapacağımı kestirmekte pek sıkıntı çekmezdim.
Yani tetiği hemen çekerdin öyle mi?
Hiç tereddüt etmeden hem de. Kudurmuş bir köpeği vurur gibi.
Vay canına.
Şaşırdınız değil mi? Yoksa beni de öteki kurbanlarınız gibi kolayca kanacak mı sandınız?
Ötekiler de kim? Ah. <laughs> Evet, şimdi anladım. Peki benim neydi adı bu adamın? Gazetedeki adam olduğumu nereden biliyorsun?
<laughs> Aha, güldürmeyin beni. İsminizi ne çabuk unuttunuz. Az önce olayı ayrıntılarına kadar hatırlayan siz değil miydiniz? Oyun oynamayın.
Gerçekten bir an için unuttum.
İnsan tabanca karşısında mantıklı düşünemiyor ki.
Bakın bakın, şu gazeteye bakın. O zaman biraz daha genç ve bıyıklıydınız tabii. Fakat pasaporttaki eski fotoğrafınızı görünce hiç şüphem kalmadı. O adam sizdiniz.
Sadece fotoğraftaki benzerlik. Buna rağmen nasıl oluyor da...
Siz beni uykuda sandınız galiba. Bu akşam olup bitenlerin altındaki niyeti sezemeyecek kadar saf mıyım? Bunları bir araya getirerek gerçeğin farkına varacağımı hiç düşünmediniz mi?
Bu akşam olup biten nedir? <laughs> Doğrusu hiç anlamadım.
Önce bu Avrupa gezisi, bavullardaki etiketlerin yalnız sizin adınıza yazılması, telefonun kesilmesi, sonra cebinizde taşınan tabanca, piyanoyu son kez çalmakta olduğumu bile açık açık söylediniz bana. Evet, plan fena değildi. Ama işte görüyorsunuz, şansınız yokmuş. Bir şey daha var. Şu olta takımı. Beni Bodrum'a indirecektiniz, sonra da...
Sen neler söylüyorsun Allah aşkına? Bak inan bana bütün bunlar...
Size inanayım öyle mi? Attığınız bütün yalanlara.
Songül, yemin ederim ki ben sandığın adam değilim. Başka biriyim, o değilim.
Sahi söylesenize, nasıl öldürdünüz o kadınları? Neden? Çok mu hastasınız gerçekten? İçinizdeki öldürme ihtiyacı içinizi mi kemiriyordu? Acı mı çekiyordunuz? Fakat bir şey söyleyeyim mi? Sizin bu acınız o zavallı kadının, o kadınların acısı yanında bir hiçti. Sizi sevmiş, bütün benliğiyle size güvenmiş olan o zavallı. Kim bilir ne acılar çekti.
Karım, yani sözünü ettiğin o zavallı kadın, 2 yıl önce bir akıl hastanesinde öldü.
Ne? Ne dedin?
Evet Songül. Karım akıl hastanesinde 2 yıl önce öldü.
Sen büyük bir yalancısın.
İlk yavrumuzun ölü doğduğu gece aklını kaybetti. 10 yıl. Koca 10 yıl öyle yaşadı. Ve ben ona çok bağlıydım. Nikahta verdiğim söze sadık kalmak için her şeye katlandım. 10 yıl. Az acı mıdır bu? Söyle Songül. 10 yıl acı çekmek nedir bilir misin sen?
İnanmıyorum sana.
Doğru söylüyorum.
Yalancı!
Sen hastasın. Kuşkuların senin sinirlerini alt üst etmiş. Bak, bak dinle beni. Şimdi buradan çık. Nereye istersen git. Tabancayı da götür. Kime istersen haber ver. Polisi, jandarmayı gönder. Ne istersen yap. Ama yalvarırım çok iyi düşün. İstersen bırak ben gideyim.
Sizi bırakmak mı? Asla. Yine kaçabilesiniz. Yeniden evlendikten sonra onu da öldüresiniz diye, öyle mi? Size yapabileceğim en büyük iyilik sizi burada öldürmek olacak.
Demek sonunda kararını verdin.
Evet. Sizi ellerimle geberteceğim. Sizi ne yazık ki sevmiş olduğum için tekrar akıl hastanesine kapatılmanıza tahammül edemem. Siz belki de gerçekten delinin birisiniz. Belki içinizde, ta derinde bir yerde beni bir parça sevdiniz. Onun için sizi öldüreceğim. Arkasından da kendimi.
Sana yakışır bir karar. Anladım. Seni takdir ediyorum, hatta gurur duyuyorum.
Ama tetiği çekmeden önce bilmen gereken bir şey var.
Neymiş o?
Elindeki tabanca dolu değil.
Ne?
Elindeki tabanca dolu değil dedim. Yani içinde kurşun yok. Boş.
Ama bana dolu olduğunu söylemiştin.
Seni korkutmak için öyle söyledim.
Ha, demek ki... Ah,
Sevgilim, sevgilim, canım karım, ne olur ne olur aç gözlerini.
dokunma. Acı bana ne olur?
Hala korkuyor musun? Kocan, seni seven kocan. Sana nasıl kötülük yapabilir? <laughs> Beni sahiden katil sandın ha. Aa, zararı yok, zararı yok canım, konuşma. Kendini yorma. Ah, çok şükür. Şükür ki tetiği çekmeden bayıldın.
Demek tabanca doluydu. Ay aman Allah'ım.
<laughs> Tabii doluydu. Fakat senin boş yere bir cinayet işlemene engel olmak için yalan söylemekten başka çare bulamadım. Hadi gel. Gel uzan şu kanepeye. Yastığı da başının altına koyalım. Güzel.
Of. Sahi sen sandığım adam değil misin?
<laughs> Hala şüphem mi var karıcığım?
Ya o fotoğraf? Sana o kadar benziyordu ki.
Ya neresi benziyor bunun?
Ay bilmem, bana benziyor gibi geldi.
Yarın ilk işim sana bir gözlük almak olacak. Telefon. Garip şey <laughs> düzelmiş demek.
Niçin açmıyorsun?
Aa, öyle ya. Alo. Evet. Aa, <laughs> Şefik Bey siz miydiniz? Vallahi bilmiyorum. Telefonumuz arızalıydı galiba. Aa, tabii tabii bulamazsınız. Biz de bu yüzden arayamadık. Hareket mi? Kısmet olursa yarın 10'da. Aa, evet, evet tabii. Memnun oluruz. <laughs> Teşekkür ederim. Bizim de size verilecek bir şeyimiz var. Hayır, hayır, ne olduğunu söyleyemem. <laughs> Rica ederim. Sabahleyin görüşmek üzere. Songül de saygılarını sunuyor. İyi geceler Şefik Bey. Ah, bu da bitti. Şimdi nasılsın karıcığım?
Beni affet Erdoğan. Affet.
Alven Wasley'in yazdığı, Metin Şener'in radyoya uyguladığı Kuşku adlı oyunumuzu dinlediniz. Radyo tiyatrosu sona erdi.